Bir araba yapmak için parçaları bulmak gerekir. Leo ve dostları bu iş için harika bir ekiptir. Hey hey hey, Leo geliyor. Tekerlek, tampon, motor alıyor. Parçaları kasaya koyuyor. Leo, Leo.
Küçük kamyon Leo. Bakın, bu köprüye yeni asfalt dökmemiz gerekiyor. Damperli kamyon dökülmeye hazır asfalt getiriyor. Asfaltı buraya dök kamyon. Lifty bekle. Yol çalışmaları daha bitmedi. Tekerleklerin iz bırakıyor.
Oy.
Asfaltı önce sıkılaştırıp düzleştirmeliyiz, değil mi Leo?
Aha. Aha.
Kasandaki parçaları boşalt. Bugün bir asfalt silindiri yapacağız. Motoru bu ağır platforma takalım. Kabin, direksiyon, sürücü koltuğu, çamurluklar. Arkaya iki tane tekerlek. Ön tarafa silindir için bir çerçeve takıyoruz. Ön farlar. Egzoz borusu. Çatıya da iki tane ışık geliyor. Asfalt silindiri hazır mı?
Oh.
<laughs> Hayır. Asfaltı sıkılaştırıp düzleştiren silindir eksik. Onu gidip bulalım.
<laughs> Robotlar Leo'yu gözetliyorlar. Aa, Leo bir şeyler bulmuş. Bunlardan hangisi ihtiyacımız olan silindir? Evet bu. Bildin. <laughs> Bakın, Leo sevincinden dans ediyor. Aa, hey robotlar, ne yapıyorsunuz öyle? Silindiri nereye götürüyorsunuz? <laughs> Yine oyun oynuyorlar. Robotlar, durun! <laughs> Size yetişmek çok zor. Silindiri yerine takmamıza yardım edin. Harika. Şimdi asfalt silindirin nasıl çalıştığına bakalım. Yol ve köprü hazırlar. Lifty, artık gidebilirsin. Bakın, Leo, Scoop ve Lifty dikdörtgenlerin arkasına saklanmışlar. Yine çizgi filmler izleyecekler. Ya sen? Kararını ver. Dikdörtgenlerin bir tanesine tıkla. Acele et, seçimini yap.